Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Eğer evinizde bir silahınız varsa veya silah taşıyanlar için diyorum. Eğer bilmiyorsanız, eğer silahınızı yeni aldıysanız sıkışmış mermi nasıl çıkartılır size onu göstereceğim. Silahımız bu. Şahsım P8'den bütün silahlar için söylüyorum. Şu an gördüğünüz gibi içinde mermi var. İçindeki mermi gördüğüm zaman emniyet şey yapıyorum ve şu an dolu arkadaşlar. Şu an içindeki mermi çıkarmak istiyorsun. Nasıl çıkaracağım? Onu da hemen size gösteriyorum. İlk öncelikle şarjöründen çıkarıyorum. Evet. Şarjöründen çıktı. Daha sonra arkadaşlar şu an ağzında. Evet. Şu an çıktı gördüğünüz gibi. Bir daha gösteriyorum. Şu an herhangi bir mermi yok. Bu şekilde çıkıyor. Ve çıkardığım mermi de şu an burada. Yere düştü. Evet. Mermi böyle çıkıyor. Bilginiz olsun. Eğer bilmeyenler için diyorum. Ve bir videonun daha sonuna geldik. Ve bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.